Selam arkadaşlar, merhaba benimle bugün vloguma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, doğum günü partim olacak ve giyineceğim, süsleneceğim, bir şeyler yapacağım. Aslında dün doğum günüm yirmi iki Şubat. Bugün dün yengemler gelemediler. E, oruç tuttukları için, yorgun olacakları için gelmediler. Bugün kutlayacağız partimizi. Pastamı çok merak ediyorum, hediyelerimi çok merak ediyorum. Herkes bana birer tane hediye alacak. Bir tane arkadaşım gelecek sadece, fazla dolu olmasın diye. E, işte bir tane arkadaşım çağırıyorum. Aslında okuldan arkadaşlarım gelecekti. İşleri çıktı son anda şansıma. Onun için yapmayacağız arkadaşlar. Bir de annem de bir sürü şey yapmış benim için. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim anneme. Arkadaşlar şimdi ben giyineceğim. Arkadaşlar baş, videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta ben üstümü giymekle başlayacağım. Size üstlerimi şöyle göstereyim. Bir dakika. Bugün mavi giyineceğim. Şöyle mavi çorap, küpelerim, lacivert tokam, bir de böyle bir pantolonum var lacivert. Bir de böyle mavi şeklinde de bir kazak gibi şeyim var. Bunu çok seviyorum. Dün aldım daha. Dün aldık annemle. İşte bugün için kardeşim, iki kardeşim de Hira ile e, Hira ile Rabia ikiz giyindiler. Yani ikiz elbiseleri, e, pijamaları falan aynı değil ama üstleri falan aynı. Üstleri aynı aldık. Arkadaşlar o zaman ben giyiniyorum. Evet arkadaşlar giyindim. Şöyle göstereyim size kazağımı. Şöyle giyindim bakın. Şöyle bir mavi üstü. Göstereyim size alttan şöyle. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şöyle. Böyle bir bilekliğim var. İki tane böyle giydim. Küpe olarak şunları takacağım. Toka olarak da bunu takmayı düşünüyorum. Ama tek saç yapmayacağım galiba. Saçımı falan yapacağım. İşte. Eğer beğendiyseniz yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları galiba kapatmışım. Yorumları açacağım. Yazarsınız artık. Arkadaşlar ee, işte dediğim gibi bugün dün on bir yaşı hah on bir diyorum ya. Evet on bir yaşına girdim dün. Çok şükür yeni yaşımı da aldım. Aslında girmiş olmuyorum çünkü daha pastayı üflemedim. Hediyeleri çok merak ediyorum. Şu an yengemler gelecekler biraz sonra buraya. Yani bizim eve gelecekler yengemler. Arkadaşlar. Arkadaşlar saçım mahvolmuş. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, spreyimi getireyim. Hemen geliyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar şöyle spreyim. Dalin kullanıyorum. Neden arkadaşlar? Dalin çok güzel yumuşak ediyor saçlarımı. Onun için. Arkadaşlar bu benim vlogum bir gün olacak. Yani bir günlük bir vlog olacak. Akşama kadar devam edecek bu vlog. Ara sıra durdurmalar falan olacak. Partiler yapacağız. Arkadaşlar en büyük salonda yapacağız. Salonu dün akşam açtık sıcak olsun diye. Çünkü orası en, en sıcak değil, yani en soğuk odaydı. Onun için biz o odayı açmak zorunda kaldık. Ve bugün de masayı falan oraya getireceğiz. Balonlar falan. Yengem de süslemeleri getirecek. Halam da keşke burada olsaydı o da yapardı. Çünkü halam şu an arkadaşlar İstanbul'da. Evet. Şöyle tarıyorum. Ah çok acıyor ya. Her akşam tarıyorum ama dün akşam taramayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Mavi mavi. Masmavi <laughs> oldu. Arkadaşlar saçıma fazla değil eklemeler yapmayacağım ya. Fazla yani çok abartılı bir şey yapmayacağım. Bildiğiniz gibi bir alt kuyruğu yaparım galiba. Çünkü ben fazla sevmiyorum saçlarım böyle açık kalsın filan. Şöyle arkadaşlar saçlarım tamam. Taramış gibi göründük. Şöyle arkasını göstereyim. Ay küpe. Arkadaşlar mavi mavi oldu. <laughs> Arkadaşlar şunu takın. Ay şunu takacağım bakın. Arkadaşlar şimdi saçlarımı öne alayım biraz. Şöyle bir dakika. Evet öne aldım. Şöyle. Açık. Şöyle buradan toplamayı düşünüyordum. Kuru yapmayı düşünüyorum böyle. Şuradan. Ah saçım. İyice taradım. Şöyle yapsam diye düşünüyorken aklıma başka bir şey gelmiyor galiba. Böyle olacak. Ben de saçlarımı fazla açık sevmediğim için, hep topladığım için açık değil bu. Fazla sevmiyorum açıklığı. Onun için hep böyle toplamayı severim. Yukarıdan böyle. At kuyruğu gibi. At kuyruğu zaten bu. Evet. Ay, aa. Biraz sonra yengem gelecek, acayip süsleyecekler. Ve ondan sonra partimiz başlayacak arkadaşlar. Pastamı çok merak ediyorum ya. Şu an pastam çok değişik olmuş. Pastamı bana söylemediler. Pastamı doğum günümde üflerken göreceğim. Pastam bakalım nasıl olacak. Nasıl bir pasta almışlar onu da göreceğiz. Evet arkadaşlar böyle hazırım. Arkadan böyle topladım. İşte. Ve şimdi küpeleri geldi. Küpelerimiz buradalar. Bir dakika küpelerimi sıkı Benim deli olduğumu sanacaksınız ama arkadaşlar küpelerim benim kulaklarım çok acıtıyor. Hemen girsin diye sprey sıkıyorum ben de. Yumuşuyor sonra hemen giriyor. Yani size tavsiye ederim. Diğer küpem nereye gitti ya? Üf, kahrolsun. Ha şurada. Buraya gitmiş masası. Şurada tarafa gitmiş ya. Şimdi arkadaşlar şuradaki küpeye takacağım. Şimdi böyle aynaya doğru bakmak lazım. Şöyle aynaya doğru kendime bakacağım. Şöyle gösteriyorum. Ay, ay çok acıyor arkadaşlar. Hiç takacak halim yok ya. Ama takmak da istiyorum. Bir de parfüm falan sıkacağım. Dayılarım falan gelecek. E, kuzenlerim gelecek. Arkadaşım gelecek arkadaşlar. Teyzem de gelecek. Evet girdi. Ah, başardım. Evet. Bir tanesini başardım. Şimdi arkadaşlar işte bu zor. Neden? Çünkü arkadaşlar bu kulağım çok pis ağrıyor ya. Şimdi bunu takmak için saçımı birazcık arkaya alayım şöyle. Görün siz küpeleri. Küpe. Kahrolsun. Ah arkamdaymış. Şimdi buna da iyice sıkmak lazım. Ay küpeler. Ay. Kahrolsun. Arkadaşlar pastamı bana söylemediler. Bilseydim size söyleyecektim. Sipariş etmişler pastamı. Pastanecide. Alacaklar. Ay. Arkadaşlar şuralarında çiçek mi çiçek var. Onun için ayağıma batıyorlar ya. Ve kulağıma sokmaya çalışacağım. Ay. Olmuyor. Ne kahrolsun. Kahrolmasın dünya. Böyle kulağıma mı sıkılsa? <laughs> Çok deliyim ben ya. Kızım. Bakalım açınca kolayca girecek galiba. Hadi gir. Bak gir lütfen. Ay yok yok girmiyor. Ben hemen bir kuşta kremi alayım geleyim. Evet arkadaşlar taktım küpelerimi geldim. Biraz zor oldu çünkü arkadaşlar kremi sürdüm. İltihaplanmış, annem yaptı. Ve işte taktım. İkisi de böyle. Cin cin. Hazırım. Hazır mıyım? <laughs> Tabii ki de değilim. Hazırım diyorum. Daha küpe, ay küpe diyorum ya. Uf, alıştım. Daha sık sık yapacağım. Sık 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 sık. Neydi onun adı ya? Ha, parfüm. Adını unuttum.
Ee, biraz sonra da yengemler burada olacaklar. Ondan sonra teyzelerim. Ondan sonra ben arkadaşıma gideceğim ve benim için sürpriz hazırlayacaklar. Ondan sonra eve geldiğimde bakacağım. Wow! Arkadaşlar maalesef hoparlörsüz. Evet arkadaşlar, Rabiş de geldi. Böyle göstereyim dedim ya, ikiz kardeş gibi olmuşlar. Arkadaşlar kardeşim Hiroş da böyle giyindi. Yani böyle saçları böyle. Üstü böyle, altı da böyle.
İyi ki doğdun ablacığım.
<laughs> Teşekkür ederim meleğim. Ama dün de çok kutladı. Bugün parti yapacağız arkadaşlar. Değil mi? Akşama kadar vlogumuz var.
Arkadaşlar benim de doğum günüm olmuştu, geçti ama video çekmeyi unutmuştuk.
Evet arkadaşlar, o gün cumartesi, pazar mıydı?
Evet.
Pazardı. Çekemedik arkadaşlar telaştan.
Aynen. Kuzenim geldi, İbrahim abigilin, diğer arkadaşlarım geldi.
Birkaç tane işte.
Aynen.
Bugün de ama teyzem gelecek. Dayılarım gelecek. Kuzenlerim gelecek. Birkaç tane arkadaşım gelecek arkadaşlar. Yani bir tane diyelim buna. Videoların başında dediğim gibi. Arkadaşlar ben hazırım, böyleyim. Bakın.
Ben de.
Aha. Evet, ilk başta bunlar giyindiler. Sonra ben de dedim vlog çekerek yapayım. Rabiş bunları da koyar mısın tatlım?
Arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar benim üstüm güzel diyenler yorum yapsın.
Evet. <laughs>
Çok beğendim ben bu elbisemi. Çok da seviyorum.
Altında da böyle bir gri şey giydi. Al şunu da.
Ay!
Kız gel. Şunu da al. Arkadaşlar birkaç gün önce bu parmağım çıkmıştı galiba, bilmiyorum. Annem hamur koydu, ondan sonra şu parmağım, bakın şu taraf. Şu yüzük parmağı gibi olan var ya. Ee, ben onu yüzük parmağı diyorum. Serçe aslında ortanca parmağım işte. Bu sanki çıkmış, annem bir hamur koydu. Sabah baktım ağrısı falan hiç kalmamış. Arkadaşlar çok pis ağrıyordu. Rabbi bile, Rabbi'ye bile sorabilirsiniz. Değil mi?
Hı hı.
<laughs> Ben mavişim, Rabia ile Hira aynılar.
Pembiş.
<laughs> Bakın şöyle üst tarafımı göstereyim size. Şöyle.
Arkadaşlar benimki şöyle gri, beyaz, sarı, pembe.
Benim böyle tamamen mavi. Saç tokamı göstermişse mavi.
Böyle arkası da pembe.
Çoraplar mavi.
Benimki pembe, pembe.
Evet, altına uysun diye pembe giydirdim.
Evet.
Ve böyle burada şöyle oluyor işte.
Arkadaşlar ben boyum uzamış mı arkadaşlar sizce?
Arkadaşlar bence uzamış değil mi? E, şu tarağı kaldırsana. Tabii. Acı böyle
Arkadaşlar ablam zaten süslenmekten başka bir şey bilmez.
Heh, parfüm sıkacaktık. Bir dakika. Gel abi parfümü alalım gelelim. Parfüm sıkacağım bize.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar parfümü zor bela buldum. Onun için durdum az önce. Birazcık Rabia sıkacağım. Annemin zor bela izini aldım. Çok güzel kokuyor bakın.
Yüzümü atma.
Hayır üstüne. Ay gelmiyor. Ha.
Ah!
Tamam mı?
Hı.
Güzel kokalım. Şimdi bende sıra arkadaşlar. Altına geçelim. Evet, hazırım. <laughs> Çok güzel kokuyor. Bir dakika anneme göstereyim. Arkadaşlar anneme gösterdim. Annem beni çok beğendi. Rabişimi de. Rabiş zaten görünmüştü Tombiş Hanım.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar buna söyleyin beni ısırmaz. Hep beni ısırıyor.
Evet çünkü Tombişsin. Arkadaşlar bakın etlerini siz görseniz var ya, soyunduğu zaman çok güzel görünüyor. Oh. Çok seviyorum ben bu kardeşi. Sen çok seviyorum bu kardeşi. <laughs> Evet arkadaşlar, vlogumuz bu kadar değil tabii ki de. Yengemler gelene kadar da çekmeye devam edeceğiz ve sohbet edelim.
Abilerimizle belki Among Us oynarız.
Tablet mi var? Arkadaşlar de e, kuzenlerim tabletlerini bozdular. Nasıl?
Bravo onlara.
Nasıl bozdular arkadaşlar? Şöyle. E, arkadaşlar şöyle bozdular. E, çok tabletin içinde P U B G Mobile yüklemişler. Çok P U B G Mobile oynadılar şarjdan.
Şarjda.
Evet. Ve ondan sonra tabletin şarjı da gitti. Soket de gitti. Ve onun için
P U B G'yi bir de oynamayın. Size tavsiye etmem.
evet arkadaş, arkadaşlar tavsiye etmiyoruz. Çünkü P U B G Mobile güzel bir oyun değil.
Yani.
Arkadaşlar hepsi bir silah oyunu. Oynayanlar bence kafayı yemişler. Bakın şimdi bana e, yorumlarda kötü yazarsanız e, şeysin. E, şimdi ben aşağıdaki aşağıya yazın. P U B G Mobile oynayanlar yazsın. Ya e, oynamayanlar yazmasın arkadaşlar. Oynayanlar yazsın. E, ve arkadaşlar şöyle yapacağız. E, P U B G Mobile göster.
Arkadaşlar e, bir de biliyor musunuz? Ben inşallah yarın ya da bugün ablamla bir oyun oynayacağız. Ben bilmem, eşim bilir. Kendimize şey yapacağız. Böyle böyle koşma şeyi kim yapacak onları yapacağız işte arkadaşlar.
İp atlama.
Şimdi ipimi getirip size atayım mı arkadaşlar?
Atla.
Durun arkadaş.
Sen de gelene kadar ben de konuşayım. Arkadaşlar bir de şöyle bir oyun oynayacağız abiler. Evden kaçış bir oynayacağız. İlk defa oynayacağız. Arkadaşlar gördük. Ayıcıkları kullanıyorlar böyle. Biz de bir şeyler hazırlayacağız işte. Çektiğimizde zaten görürsünüz artık. Bu akşam da kuzenlerimizden Among Us falan oynarız gerçek hayatta.
Evet arkadaşlar. Çekil.
Evet, Rabia Hanım getirdi bile.
Ama biraz şöyle şu tarafa götüreceğim.
Şöyle görünüyor musun?
Hı hı.
Evet. Olmadı. Arkadaşlar ben de işte böyle giyindim.
Göster ya, beni göster. Beni göster.
Bakın.
Beni göster. Şimdi arkadaşlar üç, iki, bir.
Görünüyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi arkadaşlar. Arkada da e, masayı da yiyor.
<laughs>
Hey çocuk.
Ha, hadi arkadaşlar. Bakın şimdi. Hey çocuk, sana bu şarkımdan bak sözlerime. Beni bilmeyen o küsler hedefe. Geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzü.
Dur. Bir dinle. Geliyor. Kasırga. Bak ne diyor şarkısında, kimse duramaz karşısında. Bir kere söyledim hemen bir daha ezer geçersin tropik fırt. Kasırganın kuralları yoksa biter buraları. Karşı koyma bebeğim, seni fena üzerim. Üstünü çizerim.
Atan tutan çoktur ama içi boştur mavi ay sende. Hadi bizi götür.
Hadi bizi coştur.
Toz koparan, toz koparan. Var mı ondan zaten? Yok.
Yok. Arkadaşlar tekrar devam edelim videomuza. Bir şarkı arası verdik.
<laughs> Ara.
<laughs> Arkadaşlar anneme gösterdim kendimi. Annem ay vurmayasın bana. Atan tutan çoktur. Ha.
Ama içi boştur.
Yayımı gerdim kaç kez attım. Emin adımlarla gitmek için ileri.
Ya da arkadaşlar yani belli değil ama biz belki bugün abilerimizle saklambaç oynarız, çekeriz video ama belli değil, değil mi?
Bokluk bize miras yalın teri. Belli değil daha. Bir de yok tek abilerimizden değil dayılarımızdan da.
Aynen da gelecek doğru.
Ferhat dayılarım gelecek, Hüseyin dayım gelecek, bir de teyzem gelecek.
Onlar da belki oynarız arkadaşlar, yani belli değil ama.
Atan tutan çoktur ama içi boştur mavi yer sen neyiz? Rabia'yı aynadan görüyor musun?
Ay gözüme girdi.
Acıdı mı?
Evet. Ee, arkadaşlar şimdi bakın bana. Aynadan görüyor musunuz?
<laughs> Evet, görüyorlar seni.
Ay!
Ay olmadı.
Göster.
Aynadan görüyorlar seni. Aynaya doğru bak, seni görsünler yüzünü.
Ama ya.
Ben de yapayım bir. Ay dur, dur kızlar. Şimdi sen arkaya geç. O, evet, kamerayı oynatma, beni de aynadan görsün. Bu çekil. Aynadan görüyor musunuz beni? Arkadaşlar. Ay.
Arkadaşlar. Ay arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Annem benim için külah tatlısı yapmış. Yani dondurma gibi. İçi külah tatlısı. Külahımız vardı.
Evet ama ben hiçbir tanesini Fatma'ya bırakmayacağım. Hepsini ben yiyeceğim arkadaşlar.
Yo bana ne, ben yiyeceğim.
Hayır, ben yiyeceğim.
Arkadaşlar pastamı çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu.
Resmini, üçümüz resmi olacaktı ama arkadaşlar olmuyordu öyle.
Resimli mi yaptı?
Evet.
Anne.
Resimli yapmadı ki anne. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar annem, annem ablama resimli pasta yaptı. Ama bilmiyorsunuz.
Kimde? Kimde?
Bilmiyorum.
Hadi söyle. Ne diyor?
Hiç.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar yani söylemeseniz çekiyor. Hediyesini size söyleyeyim ama bu çok özel arkadaşlar. Gider misin lütfen?
Evet ya.
Gider misin? Duy, duy da sonra mutlu ol. He? Git lütfen. Değil mi arkadaşlar? Hmm. Arkadaşlar ilk önce bakalım beni dinliyor mu? Evet arkadaşlar beni dinliyor, söylemiyor.
E tamam
Arkadaşlar çok istiyor ama.
Hayır istemiyorlar. Çünkü ben bilmediğim sürece. Arkadaşlar neden istesin değil mi?
Evet. Oyun falan olmaz bu.
Tam bir şey olmaz. Gelsin gelsin. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Aha! İkizimiz de geldi. İkizler birbirlerinizin yanınıza geçin. Bakın arkadaşlar. <laughs> Aynılar. <laughs> Hoş geldin bebeğim.
Hasırdık.
<laughs> Arkadaşlar.
Öyle. Arkadaşlar ben şimdi böyle yapacağım.
Evet.
Ben ben nasıl yapıyorum? Evet, çekil yere kendi ben yapayım.
Önce abla yapsın Hira.
Hayır, soğudu ben yapıyorum. <laughs> Sonra ben.
<laughs> Sıra Hira'da.
Şimdi.
Oo, çok güzel. Bakın arkadaşlar yan, yan yana gelin. Yan yana gelin. Bakın alttan üste kadar aynı gibi görünüyor. <laughs> Saçlar zaten aynı. İkisini de ben yaptım. Değil mi?
Ee, evet, avan yaptı.
<laughs> Ben de buradayım.
Arkadaşlar bakın size yazımı göstereceğim.
Tamam göster. Bakalım nasıl bir yazısı var arkadaşlar.
Arkadaşlar önce baştan başlayalım.
Bence kötü bir yazısı var ha.
Bakalım.
Olabilir.
Güzel yazım varsa arkadaşlar yorumlara yazın.
Dın dı dı dın dı dı dın dın.
Şuradaki yazım ters görünüyor.
Biraz bulanık görünüyor ya. Şu tarafa doğru gitsem.
Şuradaki yazıma. Şuradaki yazıma bakın arkadaşlar, şuna bakmayın.
Neyse arkadaşlar, şurada kapı.
Arkadaşlar şuna bakın. Bu arkadaşlar bunun inşallah söyleyeyim beni seçer oyaları Fatma'yı seçmezler. Yazı yarışı var.
Yazı yarışı var arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah beni
Kur'an kursunda. Ee, kim daha çok güzel yazarsa ona
Arkadaşlar söyleyin ki inşallah beni seçerler. Bakın yazıma. Arkadaşlar diyeceksiniz ki inşallah Rabia. Bakın çekilin. Bakın arkadaşlar ters görünüyor değil mi?
bir büyütelim birazcık.
Ay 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 çekilin ya.
Ay. Neyse arkadaşlar, burada video Tamam. Neyse burada videomuzu kapatalım. Kapatışımıza gelin bakalım buraya. <laughs> Burada kapatıyoruz arkadaşlar.
Hayır.
Hepinizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayınız.
Görüşürüz. Unutmayın, unutmayın, unutmayın.
Devamı bu videodan sonra.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.